Destek uzmanı Selçuk Gökçe ben. Şimdi size Samsung Smart Viewer Client izleme programında kamera eklemeyi ve izlemeyi anlatacağım. Smart Viewer programımızı kurduktan sonra gerekli cihazlarımıza IP'lerini verip bu IP'leri ayarlar kısmından cihaz ve manuel olarak ekle kısmına gelerek burada cihazımızın modelini ve türünü seçerek gördüğünüz gibi alt seçeneklerini dolduruyoruz. IP adresi ise IP adresini giriyoruz. Portunu giriyoruz. Cihaz üzerinde belirtmiş olduğumuz cihaz bağlantı noktası ve HTTP portunu aynı şekilde cihazda neyi girdiysek aynı şekilde de Smart Viewer'ın arayüzünde bunu giriyoruz. Yine cihazın kullanıcı adı ve şifresini giriyoruz burada. Eğer girilen bilgiler doğruysa bağlantı testi dediğimizde direkt olarak bağlantı testi tamamlandı der. Tamam dediğimizde kaydol diyoruz ve gördüğünüz gibi kapat dediğimde buraya NVR veya DVR cihazınız geliyor. Cihazınız geldikten sonra kapat dediğinizde tekrar canlı kısmına döner ve şuradan direkt olarak NVR'ınızın görmüş olduğunuz gibi IP'sini connect bağlan dediğimde direkt olarak cihazınızda kaç kamera bağlıysa aktif olanlar yeşil halde gelir ve buradan seçeneklerini kameralarınızı atarak çalıştırıp uzaktan erişim bağlantınızı bitirmiş olacaksınız. NFS Teknoloji olarak iyi çalışmalar dileriz.